Beklenen komedi filmi Kolpaçino dört dörtlük Cuma günü vizyonda, bugün Haliç'te galası gerçekleşiyor. Hayırlı olsun diyelim Şafak Bey, Polat Bey. Neler söylemek istersiniz? Bana mı sana mı?
Daha söyle de bari biraz daha şey olsun. Katılmaz oldu. Bu zamana ya bu kadar şeye at koşması. Biraz daha. Sen Akif bunların neyisin yani? Lideri misin anlamadım her galada.
Estağfurullah. Biz Kolpaçino galası için geldik sevgili Pal Production Promo Medya için.
Neden sen?
Sizler için. Hayırlı uğurlu, hayırlı uğurlu olsun diyelim. dört yıldır beklenen filmdi.
Akifciğim, Akifciğim o güzel sesin bize her zaman uğur getirmiştir. İnşallah bunun da bahtı güzel olur.
İnşallah.
Çünkü film yapmak bu zamanda çok zor. Sinemalara seyirci getirmek bile çok zor. İnşallah bahtı güzel olur, seyircisi bol olur. Bol kahkahalı, güzel gişeli bir film olur abiciğim. Hadi Allah'a ısmarladık.
İnşallah. E, Kolpaçino'nun bir sahnesinde içerisi Şampiyonlar Ligi denilmişti. Bu sefer gerçekten tam bir Şampiyonlar Ligi zirvesini de görüyoruz. Mehmet Ali Erbil, İbrahim Tatlıses, Cengiz Kurtoğlu, Serdar Ortaç gibi isimleri de buluşturdunuz. Neler söylemek istersiniz?
Onlar hiç konuşmadılar filmde. Hep bizi konuşturdular. Sağ olsunlar büyüklerimiz olarak, değil mi? Var mı efendim? Ama İbrahim abi gerçekten büyük sürpriz. Ben de bu arada konuşuyorum. Niye ben okuyorum? Hacivat Karagöz oldum. İbrahim abi büyük sürpriz. Teşekkür ederiz böyle büyük isimlerin bizim yanımızda olup da destek vermesi için. Çok çok teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık. Tabii yapımcımız Polat Bey'in de büyük imkanları doğrultusunda gerçekleşti. Çok da güzel oldular yani.
Evet, biraz filmden bize bahseder misiniz peki? Uzun zamandır bekleniyordu. Çok uzun zamandır kaleme almıştınız. Ee, bu sene hayata geçti. Süreçten biraz bahseder misiniz bize? Ekip nasıl toplandı?
Ekipte aynı ekip devam ediyor. Yalnız Aydemir abimiz biraz rahatsız.
Geçmiş olsun.
Ona da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Çok güzel bir performans sergiledi. Çok güzel oynadı. Aynı ekip yine kaldığı yerden inşallah filmin devamı olarak devam eder babacığım.
İnşallah. Evet.
Tekrar toplanmamızın nedeni hikayenin devam etmesi.
Ne kesin söylesene.
Hikaye devam ediyor.
Hikaye... Polat Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Vallahi az önce söyledim. Çok eee seyircinin güleceği çok güzel bir film oldu arkadaşlar. Özellikle eee, daha önce filmde içerisi Şampiyonlar Ligi gibi diyorduk. Bu film gerçekten Şampiyonlar Ligi gibi oldu. Eee, hem galası hem film Türk halkını eee hoşlanacağı tarzda, eğleneceği tarzda bir film oldu. Gülmek isteyen, eğlenmek isteyen mutlaka gitsin diyorum. Dolu dolu eee saatlere geçir, eğlenceli saat geçirecekleri film oldu.
Harika, hayırlı olsun. Serkan Bey, siz neler söylemek istersiniz?
yüz otuz beş kiloyla girdiğim bu serüvene yetmiş beş kiloyla devam ediyorum.
<laughs>
Ve botokslar.
Ya hadi.
Ee, çok güzel bir kadro var. Emeği geçen herkese başta yapımcımız olmak üzere e, sonsuz teşekkürler ediyoruz. Kolpaçino bir akımdır. O devam edecek. Ben de altmış kiloya kadar o filmde devam edeceğim.
<laughs> Hayırlı olsun. Kamil Hocam, siz neler söylemek istersiniz? Filmin kamera arkası da çok merak ediliyor. Bu kadar komik bir ekip, bu kadar komik bir kadro nasıl toplandı, nasıl çekimler geçti?
Konuşmasına imkan yok. Biz arada yemek yemek, biz arada yemek yiyerek, <laughs> eğlenerek film çektik. Ama şey var, dediğin doğru. Büyük bir değişiklikler var filmde ve yeni kadroyla. Ve ciddi bir şekilde hesaplaşma var filmde. Herkesin kafasındaki soruların cevabını bulabileceği bir seri oldu bu film.
Harika, hayırlı olsun. Ali Bey, siz neler söylemek istersiniz? Bir...
Çok sıkı çalıştık. Seyircinin beğeneceğinden eminim. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyelim. Ömer Bey, eliminen dayı elinin. <laughs> Neler söylemek istersiniz?
Kadroda eski tiyatrodan arkadaşlarım var. Cem Kılıç, Arda Esen. Yeni arkadaşımız Selim Erdoğan.
Cem. Hayırlı olsun Cem Bey, buyurun, neler söylemek istersiniz?
Her şeyden önce filmin yapımcısından çaycısına kadar hepimizi heyecanlandıran bir proje oldu. Dediğimiz gibi uzun zaman beklenen bir projeydi ve çok şahane çıkacağından eminim. Rabbimden duam işi gücü rast gelsin, gişesinde ses gelsin.
Harika, hayırlı olsun.
Burak burun farkıyla bir tık önde bizden.
Çok güzel, çok eğlenceli oldu. Ee, inşallah seyircilerimiz de çok beğenir.
Evet.
Buradan kayboluyor.
Söylenen her cümle, söylenen her cümle e, şu an herkes söyleyebilir bütün replikleri. Yeni repliklerde de çok büyük bir beklenti var. Bu beklenti karşılanacak mı Şafak Bey?
Kesinlikle evren şakağına doğru. Kesinlikle hiç merak etme. Hiç merak etme.
Peki Kubilay Bey, siz neler söylemek istersiniz? Siz de seride varsınız.
Evet, bence Kolpaçino'nun en iyi serisi. Ee, herkes çok beğenecek. Biz çok eğlenerek e, çalıştık. Ee, sıkı çalıştık. En iyi Kolpaçino geliyor.
Dön dediğimde dön.
Buradan duyuruyoruz.
Evet. Evet, o zaman Selim Bey buyurun.
Selim Bey'i de alalım. Selim Bey kadroya yeni katılanlardan.
Tabii ki hayırlı olsun.
Arkadaşlar bir kere herkesin eline sağlık. Teşekkürler. Bu ekiple birlikte olmak benim için büyük bir keyifti. Çok komik bir işi çok ciddi bir şekilde yaptık. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Evet, iki bin yirmi dördün en büyük galası bugün yapıldı. Kolpaçino Cuma günü vizyonda, hayırlı uğurlu olsun.
Filmi hem yazdı hem yönetti hem
Bir oynamadık. Teşekkür ediyoruz. Bekle bekle.
Evet.
Alkışlarımız.
Buyurun.
Alkışlarımız Aydemir abiye lütfen.
Kendisiyle ilgili, kendisinin rahatsızlığıyla ilgili açıklama yapmak ister misiniz?
Bol bol dua edeceğiz Aydemir abi.
Çok geçmiş olsun diyelim. Tekrardan hayırlı olsun. Çok sağ olun.
İlker okey miyiz?
Tamam mıyız? Son. Son iki.
Son.
Teşekkürler.